Merhabalar efendim. Özel eğitim çocuklarımız için yapacağımız bugünkü programda hepimizi yakından ilgilendiren bir konuyu psikolog dostumuz İlayda Beyza Çalışkan ile değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Konumuz aslında yaşadığımız bu süreçte özel eğitime ihtiyacı olan çocukları olan aileler açısından çok önem taşıyor. Malum evde kalmakla kendimizi sorumlu tuttuğumuz ve bunun çok önemli olduğu bir dönemde her zaman dışarıda olmaya alışık olan, özel eğitime ihtiyacı olan çocuklarımızın yaşadığı çok büyük sorunlar var. Evde aileler bu sorunlarla, onların psikolojik davranışlarıyla nasıl başa çıkmalı? Beyza Hanım bize bu konuda bilgiler verecek. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi evet dediğimiz gibi bu dönemde çocuklarımız evde kaldığı için farklı gelişim, farklı davranışlar geliştiriyorlar. Ya da çok hareketlilik durumları oluyor ve bunun için hep aslında ailelerden biraz geri dönüş alıyoruz, olumsuz ne yazık ki. Burada bizim yapmamız gereken olabildiğince burada çocukların verimli çalışmasını sağlamak aslında. Yani verimli vakit geçirmesini sağlamak. Burada yapabileceğimiz şunlar var. Diyelim ki evet çocuğun istediği bir şey olduğunda ya da yani ona ödül olarak sunulacak bir şey olduğunda çocuğun ağlayarak iletişim kurması bir kere zaten başlı başına yanlış ve burada anne babaların öncelikle yapması gereken tutum kararlılık tutumu. Yani kesinlikle kararlı olup asla ağlayarak işte bunu ağlayarak istiyorsa asla o şekilde yapmayıp ona sözlü ifade etmesini sağlayacak bir ortam hazırlamak. Ve bu ortamı da ona gerçekten ödül niyetiyle yani pekiştirerek sunmak. Yani bu şekilde eğer devam edilirse en azından çocuklarımızla bir iletişim kurulabilir, sağlıklı bir iletişim kurulabilir ve istediklerini daha iyi anlatabilirler, daha iyi bir iletişim sağlanabilir bu mevzuda.
Şimdi çocuğun ağlamasının temeline inelim. Acaba bunun altında bir korku yatıyor olabilir mi?
Burada yani çocuk eğer bir şey istiyor, evet ağlayarak istiyor ve anne bunu yapıyor ya da baba bunu yapıyor. O zaman çocuğun öğrendiği burada o. Evet ben ağladığımda istediğimi yapabiliyorum, istediğimi alabiliyorum. Yani burada öğrenilmiş bir davranış var aslında korkudan ziyade. Bizim de yani burada eğitimcilerin zaten öncelik hedefi bu oluyor. Anne babalara da bizim burada duyurmak istediğimiz aslında bu davranışı olabildiğince söndürmek.
Onun yerine kararlı bir şekilde çocuğun davranışlarını şekillendirecek şekilde hareket etmek.
Evet, daha tutarlı, daha kararlı. Evet.
Peki çocukların hareketlendiğini söylediniz evde kaldıkça. Bunun sebebi nedir ve bu konuda aileler bu hareketliliği çocuğu sakinliğe yönlendirecek şekilde nasıl değiştirebilirler?
Şimdi özel eğitim çocuklarında genelde, yani özel çocuklarımızda programları aslında çok yoğun oluyor. Sürekli bir koşturma halindeler, eğitim halindeler ve bu çocuklarımız bir rutine alışınca o rutinden çıkmak onlara, yani alıştıkları rutinden çıkmak aslında zor geliyor. Biz bu rutini evimizde çok fazla sağlayamadığımız için hareketliliğe dönüşüyor, işte yaramazlık olarak adlandırılıyor biraz da. Burada biz olabildiğince hani alternatif seçenekler sunarak, yani tabii ki de bütün aileler bütün gün boyunca işte çocukla etkinlik yapsın, otursun, oynasın gibi bir şey diyemeyiz. Yani burada ailenin de sağlığı önemli sonuçta ama olabildiğince yani günlük hayata onu uydurabilmek aslında günlük rutinlerine, yani mesela evde yemek hazırlarken ya da sofra kurarken bir yardım beklemek ya da işte bir suyu doldurup bir yere götürmek gibi, yani küçük aslında küçük küçük şeylerle onu sosyal yaşantıya katmak. Yani o çocuklarımız sosyal yaşantının içinde olursa en azından hem verimli olduklarını hissederler hem de yani bu zamanları, dikkatleri daha verimli geçer.
Peki bir bütün gün uzun bir gün aslında ve bir çocukla dediğiniz gibi sürekli etkinlik yaparak geçirilecek zaman söz konusu değil. Peki çocuğu kendi haline bırakmamız gereken dönemlerde olmalı mı bu süreçte?
Yani tabii ki de mesela telefon, tablet olayı var bir kere. Ne yazık ki çocuklarımıza çok fazla veriliyor. Bir kere bence bunun sınırlandırılması lazım zaten başta. Hem programları olarak sınırlandırılmalı hem de süre olarak sınırlandırılmalı. Serbest zaman dediğimizde yani yaptığı etkinliğe verilen ödüllerde, evet o kısımda motivasyonu için aslında orada serbest bir zaman bırakılabilir. Burada istediği bir şey yapılabilir ya da istediği bir işte yiyecek verilebilir ya da işte telefonsa 5 dakikalık müsaade edilebilir ama tabii gözlem altında ve kısa süreli olmak suretiyle.
Özel eğitim çocukları çok özel bir ilgiye ihtiyaç duyuyorlar doğal olarak. Onların günlük hayatını baştan sona saat saat planlamayı öneriyor musunuz ailelere?
Şöyle diyebilirim, aslında planlı olmaları bence aile için de daha iyi. Fakat şimdi davranış olarak özel çocuklarımızın bazen kestiremediğimiz durumları oluyor. Burada aslında önce onun için davranışı dizginleyip, yani istenmeyen davranışı söndürüp, istenilen davranış elde edildiğinde de evet bu programa geçirebilir. Hem de aslında çocukların alışması için de, bu süreci kavraması için, zaman bilincinin oturması için de aslında onlar için daha faydalı olur.
Hı hı. Peki çocukların, özel eğitim çocuklarının dışarıya alışkın olmaları halinde onlara evde kalmaları gerektiğini anlatmak için belli yöntemler söz konusu olabilir mi Beyza Hanım?
Şimdi bu aslında çocuktan çocuğa değişiyor birazcık. Çünkü özel eğitim, özel çocukların aslında çok geniş bir açısı var. İşte otizmli çocuklarımız var, Down sendromlu var vesaire.
Şimdi tabii ki de bunların aslında hepsinin bir iletişim dili var. Bu iletişim diline göre bir şekilde anlatılabilir. Fakat hepsi için hani evet evde kalmalıyız, bu şekilde çalışmalıyız gibi bir konuşma, bir şey sağlanamayabilir yani.
Bu konuda velilerin üzerine düşen ne var?
Aslında burada bence velilerin kesinlikle üzerine düşen görev okulda ya da farklı eğitim kurumlarında gördükleri eğitimleri evde birebir kendileri uygulayabilmeleri, tekrar etmeleri ve anne baba iletişimini burada aslında birlikte sağlamaları. Yani iletişim açısından da bence güzel bir dönem aileler için. Çocuklarıyla kurmaları gereken iletişimden bahsediyorum. Ama tabii ki de öncelik benim burada asıl konumuz tutum konusuydu. Öncelik kesinlikle birincisi tutarlı olunması. Diğer bir ikinci konu anne babanın aynı fikirde hareket etmesi. Yani farklı fikirler farklı problemler çıkartabiliyor. Bu süreçte benim yani önerebileceğim ailelere iki önemli seçenek bunlar.
Bir arada ortak karar verip tutum olarak da onu belirlemek. Ama ailede sadece anne ve babanın olmadığı durumlarda bazen bir yaşlı büyüğün, ebeveynin daha büyüğün veyahut da kardeşlerin olduğu durumlarda onların davranışlarını ne şekilde belirlemekte fayda var?
Yani burada aslında bakan kişinin davranışı önemli. Yani çocuğa bakan kişinin koyduğu kurallar ya da kişilerin koyduğu kurallara uyulduğu sürece yani bu zaten çocukta oluşabilecek bir düzeni, bir otoriteyi kuruyor. Onun için aslında diğer bakan, eğer bakanlar varsa başka türlü, yani farklı insanlarda, onlarla da bu paylaşım yapılabilir. Yani ortak bir çerçevede ilerlenmesi aslında gerekli.
Çocuğun evdeki düzene alışması uzun sürer mi?
Yine çocuklar arasında farklılıklar var tabii ki de. Ama eğer motive edici bir program hazırlanırsa ve çocuk motive edilirse uzun sürmez bu durum.
Dışarıdan uzmanlardan online anlamda yardım almayı öneriyor musunuz belli davranış durumlarına karşı?
Ailelerin bence kesinlikle almasını öneriyorum. Bir kere ailelerin gerçekten destek almasını. Çünkü bu sıralar en çok duyduğum şu da var. İşte evet öğretmenleriyle çalışıyor fakat bizle yapmıyor gibi, işte ödevlerini ya da etkinliklerini. Bu tarz duyumlar çok alıyoruz. Onun için de hani aslında çocukla nasıl etkileşime girmek, nasıl iletişim kurmak, yani biraz bunlar üzerinde bence çalışılmalı. Yani bu konuda ailelerin evet kat etmesi gereken yol var. <laughs>
Evet, sevgili veliler, gerçekten bu dönem aslında sizin anne baba olduğu kadar öğretmen de olmanızı gerektiren bir dönem. Bu zor süreci atlatırken çocuklarımıza karşı olan tutumlar hakkında sevgili İlayda Beyza Çalışkan bize bir psikolog olarak değerli bilgiler verdi. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.